Merhabalar efendim, günaydın. Güzel bir pazar sabahı diliyorum. Biliyorum bugün 10 Mayıs ve aynı zamanda da Anneler Günü. Aslında anne olmak ve annelik o kadar güzel bir şey ki evlat sahibi olabilmek. Allah herkese nasip etsin her şeyden önce bunu söyleyeyim. Ve annenizin de Anneler Günü'nde tabii ki kutlayacaksınız Anneler Günü'nü ama aslında her gün anne olabilmek, her gün evladıyla yettiği kadar, gerektiği kadar bir arada olabilmek, görüşebilmek kadar güzel bir şey yok. Evet, herkesin Anneler Günü'nü kutlayalım ve hemen hemen lafı uzatmadan geçelim bugünkü konularımıza. Efendim, bugün başlığımıza ALİAĞA skandalı diye bir başlık attık. Gerçekten skandal. Bakın, okulların bitmesine çok az bir süre kaldı. Bu çok az sürenin içerisinde Aliağa Belediyesi, Milliyetçi Hareket Partili Aliağa Belediyesi diyor ki ben köylerden okullara işte taşıdığım öğrenciler için bir servis yapmış. Çok da güzel yapmış. Helal olsun. Ellerinize sağlık. Ama ben bunu kaldırdım diyor. Artık yapamayacağım. Neden? Çünkü diyor ben biraz ekonomik yapmak zorundayım. Biraz kısmak zorundayım. Kemeri sıkmak zorundayım falan. Şimdi mi geldi aklına? Okulların bitmesine şurada bir ay kalmış. Yazık günah değil mi bu çocuklara? Ortalık ayağa kalktı. Çocuklar, anneler, babalar. Yani biz evlatlarımız, çocuklarımız okusun, ne bileyim eğitimli olsun, şöyle olsun, böyle olsun dedikçe birileri rahatsız oluyor galiba eğitimli olmaktan ya da eğitimli insanların yetişmesini görmekten. Böyle bir durum var. ALİAĞA demişken başka bir durum daha var. Öyle önemli bir durum ki, öyle büyük bir bomba ki. Hani turbun büyüğü, turbun büyüğü diyorlardı ya. Bizim Turplar falan turbun murbu geçti bu. İnanılmaz bir iddia var. Bu iddiayla ilgili de bir, size iki tane soru soracağım. Eğer Ali Ağa'ya yakınsanız ve orada tanıdıklarınız varsa, orada iş yapan iş insanlarından biriyseniz, sizleri rahatsız eden nedir? Ali Ağa'da sanayicilere ne oluyor? Sanayicilerin sıkıntısı ne Aliağa Belediyesi ile ilgili? Ve Aliağa Belediyesi'nde neler oluyor? Aniden böyle kemer sıkma politikalarına falan geçtiler ya Aliağa Belediyesi. Hani bu çocukların okul şeylerini bile kıstı. Ama onun dışında neler yapıyor Aliağa Belediyesi'nde, neler yaşanıyor? Çok büyük bir olay. Bu büyük olayın altına haberci olarak imzamızı attığımız için, atacağımız için çok mutluyum. Sizlerle birlikte bunu açıklayacağız. Oradaki kişilerle de bunları konuşacağız. Ama ne zaman? Önümüzdeki hafta ya da hafta içinde bir gün bütün bunlar ortaya çıkacak. Sadece bir tek püf noktasını vermek istiyorum. Hani İBB ile ilgili de yapılan tutuklamalar sırasında ismi geçen birisi var.
Evet, ismi geçen birisi vardı ve bu adam tutuklandı, tutuklanıyor, şu oldu, bu oldu. Aa, birden çıktı, birden yurt dışına gitti. Adam yok oldu. İzi kayboldu adamın. Kimden bahsediyorum? Evet, sadece ismini söyleyeceğim. Murat Gülibrahimoğlu. Bununla ilgili size önümüzdeki hafta çok ilginç, çok ilginç detaylar vereceğim. Bakalım Aliağa Belediyesi bunların cevabını nasıl verecek? Neler olacak? Neler oluyor orada? Sanayicilerin sıkıntısı ne? Binlerce kişi sanayiye imza atmış, hükümete ekonomik anlamda destekçi olan üretici insanlar neden bu kadar dertli ve sıkıntılı? Bütün bunları hep birlikte bakacağız, göreceğiz efendim. Evet, şimdi geçelim diğer konularımıza. Ne dedik? Kandırılıyoruz. Hayatım, abicim kandırılıyoruz. Hem de öyle güzel kandırılıyoruz ki size bunu böyle aktarmam lazım. Ne diyeyim, ne söyleyeyim? Yani öyle ilginç ki şimdi en çok konuşulan konulardan bir tanesi gene İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şeysidir. Bu işte tutuklanma, şusu busu bilmem nesi falan. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması uğruna neler, neler, ne dolarlar, ne eurolar, ne dövizler gitti. Merkez Bankası çökse bile onu tutuklayacağız dediler. Ortalık birbirine girdi. Neyse işte mahkemeler komediye döndü. Öylesi böylesi. Bir iddia var. İddianın karşılığında cevaplar geliyor. Ha onu kenara koy, başka iddia var. Onu kenara koy, başka iddia var. Artık bunlar bu duruma geldi. Onun sonrasında şimdi diyorlar ki bilir kişiler çıkıyorlar ortaya. Yahu diyorlar Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başına gelip orada işte başladığı günden bugüne kadar devlet tarafından ve herhalde bunu İçişleri Bakanlığı falan yapıyor. Yani belediyelerin denetimi kime aitse 1139 kez denetlenmiş. Şimdi bu 1139 kez denetlenen bir İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve tabii ki onun da başında olan Başkan Ekrem İmamoğlu'ysa neden o zamanlar herhangi bir harekette bulunulmamış, büyük bir suç varsa da bu kadar beklendi beklendi, tam adam Cumhurbaşkanı adayı oluyorum deyince hayda dediler, böyle yaptı. Bana da böyle bir soru işareti geldi. Ben de size soruyorum. Varsa aklınızda bir şey yazın. Yazın, konuşuruz burada üzerine. İsimlerinizi de yazın. İsimlerinizle konuşuruz. Ha, ismini duyurmak istemeyenler varsa da duyurmayız. Yani şimdi bir de işin tuhafı 1139 kere İstanbul Büyükşehir Belediyesi denetlenmiş ama ne olmuş? Denetim raporları da ortada. Ama böyle bir durum var. Yani ben artık şöyle var ya hani ağlanacak halimize güler hale geldik. Ben size söyleyeyim. Siz nasılsınız bilmiyorum. Şimdi öyle bir şey daha var. Bir gazete küpürü. Geçtiğimiz hafta konuşuldu bu. Gazete küpürü geldi. Evet bakın bu zannediyorum Korkusuz Gazetesi'nden bir haberdi. Evet. Şimdi bir amca çıkmış demiş ki tabii siyasi bir kişilik. Ondan sonra ben hacıyım. Yemin ederim her emeklinin 10 dairesi var.
Ya abicim, hacı abicim bak ellerinden öpüyorum. Hacı dediğiniz zaman saygı duyulurdu bir zamanlar bu ülkede. Hacı dediğin yalan söylemez, hacca gitmiş. Hacı dediğin işte ne bileyim etrafına örnek olur. Hacı dediğin örnek kişi olarak gösterilir. Güzel ve olumlu şeyler yayar etrafına. Hayır, bu öyle değil. Bu diyor ki her emeklinin 10 dairesi var. Nereden çıktı bu? Nereden çıktı bu her emeklinin 10? Bir dairesi olsa yeter. 10 daireyi bırakın, bir dairesi. Bence hacı abi, hacı amca sen ne yap biliyor musun? Sen bundan sonra ağzını kapa. Çünkü çok acayip bir şey aldın. Karşı sorun aldın kendine ve kul hakkına girdin bence. Sen ne yap biliyor musun? Ağzını kapa. Bundan sonra hayatını ibadetle geçir. Belki bu günahını affettirirsin ölene kadar. Başka da söyleyecek, başka da lafım yok size. Şimdi kandırılıyoruz dedim ya. Oraya da geçeceğim. Arkadaşlar öyle bir şey ki yani gelen haberler arasında ben donup kalıyorum. Şimdi hatırlayacaksınız 2013 yılında çok çok geri değil, bundan 12 sene önce falan. 2013 yılında Türkiye'nin bir hamlesi oldu. Ben de o zaman zannediyorum Cem TV'ye geçmiş, Cem TV'de zannediyorum. Belki de başka bir kanal, belki de Expo Channel TV'de de olabilirim o dönemin Expo Channel TV'sinde. Önemli değil. Neyse o günlerde bir haber çıktı. Efendim Türkiye Sudan'da bir toprak kiralıyor. Hem de koskoca bir toprak. Böyle milyonlarla ifade edilen bir toprak metrekareyle söylendiği zaman öyle bir toprak kiralıyor. Neden? Neden? Efendim Türkiye orada tarım yapacak. Allah Allah. Ben böyle kalmıştım. Türkiye orada tarım yapacak. Niye yapıyoruz biz orada tarım? Abi bizim koskoca bir Anadolu'muz var. Toprağıyla, suyuyla, bereketiyle ne ekersen fışkıran bir üretim sistemimiz var. Çiftçimiz gayet güzel çalışıyor. 2013'ten bahsediyorum. Niye biz Sudan'da böyle bir toprak kiralayıp orada tarım yapıyoruz? Biraz komik değil mi? Ya bana o zaman komik gelmişti ve bunu da o zaman da anlatmıştım, söylemiştim. Ama şimdi çok enteresan bir şekilde orada hiçbir şey ekilmedi sonuçta. Oraya yatırım yapıldı. O yer kiralandı, paralar ödendi. Ödenen para ne kadarmış biliyor musunuz? Şimdi söyleyeceğim. Az sonra söyleyeceğim size. Şimdi 2023'e geldik. 10 sene geçti aradan. 2023'e gelince birileri dedi ki, aa bizim Sudan'da kiraladığımız yerler vardı. Biz orada tarım yapacaktık dedi. Ve 2023 yılında aniden Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu iş iptal edildi. Güzel. Şimdi geçtiğimiz hafta içinde de bu işin maliyeti çıktı ortaya. Yani biz orada toprak kiralayalım, orası bir dursun ama orada tarım yapalım ya da yapmayabiliriz ama ne yapalım? Olsun mu olmasın mı acaba? Nasıl olur? Bilmem ne derken 10 sene geçti. Bize maliyeti ne biliyor musunuz? Bize cezası kesildi. 276 milyon TL.
Evet, 276 milyon. Allah Allah, biz emekliye bir normal bir maaş veremezken, insanımızı bu kadar perişan ederken, bir Ekrem İmamoğlu'nu içeri attık, içeri soktuk diye bütün Merkez Bankası'nı çökertecek kadar, bütün rezervleri azaltacak kadar, kıyameti koparacak kadar efendim şey yaparken, böyle harcamalar yaparken, ha şimdi ama şey rezervler tekrar doluyormuş. Nereden doluyor? Bizim ceplerden abi, bakın burada, burada, burada cepler. Benim yeleğimin cepleri ama maalesef ki boş. Gördüğünüz gibi boş böyle. Evet, bizim ceplerden doluyor. Bizden kesilen, üreticiden kesilen, sanayiciden kesilen vergilerle, algılarla alıyorlar, koyuyorlar cebine. Evet, 276 milyonda ay yapsa mıydık, yapmasa mıydık, biz orada bir tarım mı yapsak acaba gibi düşüncelerle 10 yıl boyunca tutulan o yer 276 milyon TL'ye buyurun ve zamanın Tarım Bakanı da Mehdi Eker 2013'te müthiş bir proje olarak açıklamıştı bunu. Müthiş, ortalık inleyecek. Göreceksiniz biz Sudan'da şunu yapacağız, bunu yapacağız falan. Ne oldu abi? Ne oldu? Ha, şu oldu. 276 milyon liracık gitti, uçtu. Bu kadar. İşte bu kadar. Bunda. Şimdi hani kandırılıyoruz dedim ya. Ben de kandırılmışım. Hepimiz kandırılıyoruz bakın. Başıma gelen bir olayı anlatacağım size. Çok da yani kendi kendime de çok şaşırdım. Nasıl oldu bu iş? Hakikaten ben bunu 40 yıl geçse bulamazdım ve o ürünü almaya da devam ederdim. Aldığım ürün nedir? Size şöyle anlatacağım. İstanbul'da bir meşhur, çok alışveriş yapılan bir marketten. Ha, o üç harflerden değil, onu söyleyeyim. Yani üç harfli dediğimiz marketlerden değil, başka bir market. Ha, onlarda da oluyor mudur? Bilmem. Onu bilmem. Ben artık hiçbir şeye güvenmiyorum. Hiçbir şeye. Şimdi bütün hanımlar bilir, evde en çok kullanılan, özellikle de banyoda, tuvalete, şuraya buraya döktüğümüz çamaşır suları vardır. Bunu kullanırız. Hani hem dezenfekte ederiz ortalığı, hem temiz olması için çamaşır suyunu sık sık kullanırız. Ben de genellikle küçük o şu boy hani 1 litrelik çamaşır sularından değil de depoda alıp o küçüklere doldurup oradan kullanıyorum ara ara kendi kendime. Şimdi geçenlerde banyoda işte o büyük bidondan aldığım 3 litrelik galiba şöyle bir bidondan küçük şeyin içine koydum huniyi, boşaltayım şunun içine dedim. Yerde de makineye atacağım çamaşırlarım duruyordu. Şimdi onu çevirdim, tabii bir hata yaptım onu çevirerek ve birden böyle bir lop dedi. O çamaşır suyu benim yerde duran makineye atacağım çamaşırlarımın üzerine geldi ve bir tane de çok sevdiğim bir eşarbım var. Ay gitti eşarp, böyle siyah beyaz muhteşem, gitti üstüne böyle geldi. Hemen suyun altına tuttum, yıkadım, götürdüm aslında, dedim ki bakalım mor mu olacak rengi, ne olacak artık, açılacak.
Neyse ben işimi bitirdim, orayı temizledim, kalktım falan. O eşarbı da yıkadım, astım bir yere. Gidiyorum geliyorum, eşarpta bir şey yok. Eşarp pırıl pırıl simsiyah duruyor. Allah Allah. Bu çamaşır suyu değil mi? Gidiyorum kokluyorum. Çamaşır suyu kokuyor. İşte ben ama bir şey fark etmiştim. Hani böyle tuvalette lavabolara falan onu döktüğünüzde eskiden dökersiniz, biraz bıraktığınızda bembeyaz olurdu hepsi. Bu olmadı. Yani o kadar olmuyor. Temizleniyor ama işte deterjan dökmüş gibi oluyor. Böyle bir çamaşır suyu dökmüş gibi temizlenmiyordu. Allah Allah dedim, ben kafayı yiyeceğim. Nasıl olur yani, benim bu çamaşır suyu boca oldu benim elimden bu eşarbın üstüne ve bu eşarp simsiyah duruyor. Ben dedim bunun bir denemesini yapayım. Aldım o çamaşır suyunu çünkü devamı bende. Döktüm. Başka bir kahve lacivert bir havlum var eski. Onun üstüne döktüm. Havlu pırıl pırıl, hiçbir şey yok. Beyazlama falan yok çamaşır suyundan. Allah Allah. Ben dedim bunu alıp götürürüm bu market. Böyle çamaşır suyu olmaz. Yani 3 lira, 5 lira, 100 lira bunun peşinde değilim ama insanları kandırmayacaksınız. Ve işin tuhafı da o çamaşır suyunun markası da o marketin ürettiği bir çamaşır suyu. Yani kendi marketin ismi yazıyor üstünde. Aldım götürdüm. Yanımda da o yanımdaki o lacivert havluyu da götürdüm. Gittim mağaza müdürünü buldum. Dedim ki böyle böyle bir şey oldu. Ha dedi. Tamam dedi, bakalım dedi. İşte havluya döktük benim elimdeki çamaşır suyunu. Baktı açılmıyor. Ha dedi, acaba dedi bu dedi size mi rastladı yalnızca dedi. Yani sen bu çamaşır suyu içinden boşalttın. Yerine başka bir deterjan koydun. Bana da bunu çamaşır suyu işlevini görmüyor demek için buraya mı getirdin gibilerden böyle bir laf etti. Ben de dedim ki sizin şu anda raflarınızda, tezgahlarınızda var mı dedim bu çamaşır suyu markası? Var dedi. O zaman oradan bir tane getirin, dökün bu havluya dedim. Oradan bir tane getirdi, o havluya döktü. Çamaşır suyu gene beyazladı. Ha dedi. Ay Allah Allah, sizin havluda mı bir şey? Havluda da bir şey olabilir dedim. Gidin o daha fiyatlı, daha farklı çamaşır sularından olan bir tanesini getirin. Başka marka, onu dökelim havluya dedim. Onu döktük. Havlunun üzeri bembeyaz. Şimdi ne dersiniz? Siz bir şey satın alıyorsunuz. Ve inanın utandı adam. Haklı. Utanmakta da haklı. Çünkü belki o benden şüphelendi. Ben başka bir şey doldurdum götürdüm. Ya Allah aşkına zaten 100-150 liralık bir şeyin ben nesini sana alacağım, yarım getireceğim oraya. Ama tabii olabilir. Ne oldu? Utandı. Onun da suçu yok. O da bilmiyorum. Nasıl olur bu? Vallahi nasıl olduğunu siz araştıracaksınız dedim. Ve bir daha da oradan, oranın markasıyla olan hiçbir şeyi almamaya karar verdim. İsmini vermiyorum şu anda. İsmini vermiyorum ama aşağı yukarı birçoğunuz tahmin etmiştir hangi market olduğunu. Ondan sonra şunu da söyleyeyim, yani büyük marketlerden biri değil, onu da söyleyeyim size. Yani böyle halka açık marketlerden biri ama üç harflilerden biri de değil, bu kadar bulmaca gibi sordum yani.
Evet, çok merak edenlere yazarım sonra. Şimdi bu kadar mı aptallaştırıldık biz? Bu kadar mı enayi yerine konuluyoruz? Ve bir de oraya götürdüğüm için yani adam bana diyor ki yani siz belki sizinki böyledir sadece, diğerleri yok. Ha ben buldum gittim oradan onu aldım. Yani artık hukuka güven yok. Adalete güven yok. Efendim ekonomiye güven yok. Alışveriş yaptığın yere güven yok. İnsanlar seni ayaküstü çatır çatır dolandırıyor. Bir yerde 10 lira olan bir şey bir dönüyorsun bir yerde 20 lira, 30 lira, 40 lira ya da başka türlü. Biz nasıl hayatımızı sürdüreceğiz? Emekliye verdiğin 3 kuruş maaş. Ondan sonra da hacı amca çıkıyor oradan diyor ki her emeklinin 10 tane dairesi var. O sana göre
Bakınca öyle mi görünüyor hacı amca? Oradan bakınca öyle mi görünüyor diyeceğim. Yani diyecek çok da başka bir şeyim yok. Evet, maalesef bir kez daha tekrarlayacağım. Aliağa'da da böyle bir takım sorunlar var.
Önümüzdeki hafta bunu da sizlerle paylaşacağız, görüşeceğiz. Aliağa'daki sorunlar da şöyle, onu da bir kez daha söyleyeyim. Bakın Aliağa'daki sanayici özellikle de gemi dönüştürme, Gemi Sander adlı dernek ve bu derneğin üyeleri ve diğer sanayiciler hepsine yayılmış vaziyette. Büyük sıkıntı içindeler. Aliağa Belediyesi'nde neler oluyor? Bu sanayicilere neler oluyor? Ve şunu da söylemek istiyorum ki özellikle Aliağa'ya bağlı Çandarlı'da ve Çaltılıdere'de kimlere bazı yerler peşkeş çekiliyor. Hepsi önümüzdeki hafta ya da hafta içi yine benimle yapacağımız programda olacak. Bütün bunları tek tek sahiplerine, gerekirse oraya da giderek, gerekirse onlarla röportajlar da yaparak sizlerle paylaşacağım. Uyanalım artık, uyanalım. Uyanalım. Çok uyuduk. Uyanalım. Aklımız başımıza gelsin. Yemeyelim, yedirmeyelim, hakkımızı kavunalım. Evet, iyi bir pazar günü diliyorum. Tüm annelerin önünde saygıyla eğiliyorum. Bütün hayatını kaybetmiş anneler için de nurlar içinde yatsınlar diyorum. Güzel bir gün geçirin. Hoşça kalın.